Meme de istiyor.
Evet.
Ama ilk önce bir şeyden geçmemiz lazım değil mi?
Önce bir görmek lazım.
Yani bir görmemiz lazım.
Tabii ki önce bir ön muayenesini yapalım.
Evet. Evet.
Oldukça küçük. Baya baya küçük göğüsleri. Evet. Meme başları biraz aşağıya doğru bakıyor. Okey. Yapılabilir. Problem yok.
Evet.
No problem.
Memeleri aşağı doğru bakıyormuş meme uçları. Bu kötü bir alamet mi hocam? <laughs>
<laughs> Okey. İsterseniz üstünü giyinebilir.
Yukarı bakan ne oluyor onu öğrenmem lazım.
You can change. Evet, normal dressing.
Siz giyinin sayın hocam, ellerinize kollarınıza sağlık vallahi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Bakın birinci haftadayız.
Evet.
Ve belki de inanılmaz bir şey. Görüyorsunuz 495 gramlık bir yuvarlak protez koydum ona. Ve birinci haftada gayet rahat. Şişleri, ödemleri büyük oranda azalmış. Tam olarak oturmuş demiyorum. Fakat bu işin ne kadar kolay olduğunu, bu işin ne kadar efektif olduğunu ve ne kadar başarılı olabileceğinin bence çok iyi bir görüntüsü.